Aman efendim, aman efendim. Abilerim neler yapıyorsunuz buralarda ya?
Oo, hoş geldin, hoş geldin. Adın neydi abicim?
Nasılsın abicim ya? Abicim değil lan.
Adın ne?
Ahmet, Ahmet.
Ahmet hoş geldin.
Abicim senin adın ne?
Bu lal, bu konuşamıyor.
Konuşamıyorum abi. Abi ne oldu sana? Abimiz konuşamıyormuş ama çok güzel bir şeyler yapıyor benziyor.
Adı Nuri, Nuri.
Nuri abi. Nuri abimiz çok sevecen bir abimiz gördüğünüz gibi. Senin adın neydi lan?
Benim Osman.
Osman.
Canı yola çık. Hallı kallı şeker, hasiretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Hallı kallı şeker, hasiretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider.
Osman abim de izliyor onu galiba.
Şey yapıyoruz.
Nuri abim ne yapıyorsunuz burada ya? Aman Osman abi.
Sucuk yapıyoruz. O yiyor, onu boşver.
O...
Biz sucuk yapıyoruz.
Yalnız kötü bir haberim var, kaset bitiyor arkadaşlar.
He bak. Bu ekmek.
Kendiniz mi yaptınız bu ekmekleri?
Tabii şunlar homemade, bu da şey Pınar'ın, karşılaştırıyoruz ondan sonra. Sen yiyeceksin.
Öyle mi? Homemade kim yaptı?
Köyde yaptırdık.
Aman yel vurmuş pervaneyim. Gidin söylen o yare, amanın derdinden
Getir. Şu yaptı. <laughs> Yarasını da daha yemeden geğiriyorsun sen ya.
Osman abi bunlar Nuri abi çok güzel benziyor ya.
Doldur Nuri. Hoca homemade koy, homemade. Bak.
Abi çok güzel.
Sen adın neydi unuttum ben ya.
Ahmet de Osman abi.
Ahmet. Heh,
Ya Ahmet abi ya kamera şey bitiyor, kaset bitiyor ya, buna çözüm bulsak.
Nuri.
Şuradan sen konuşma.
Ya bir sus kameraman sen.
Ahmet evet bir şeyler söyle ya. Karagözlük gibi anlatayım mı? Yok abi o çok sıkıcı olur. İşte işte abi az önce.
Bundan koy bir tane homemade. Heh. Bir tane de hazırından koy.
Oo abim abi. Abim bir de hazırından Nuri abi.
Marka anlasın ya.
Nuri abi bir de hazırından koy. Nuri abi bellerine sağlık ya çok.
Nuri konuşamıyor biliyor musun? Çocukken dilini makineye kaptırdı. <laughs>
Vay Nuri abi. Yapma ya. Kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaydı?
Ondan sonra ya dili, buna biri dedi ki yemek yiyince dilin çıkar belki.
Kaç yaşındaydı abi?
O günden beri yiyor yiyor. Hala böyle.
Öyle, Nuri abi sen yemeğe devam et Nuri abi.
Maç nasılmış? Aynen. Ya önümüzdeki maçlara bak. Yiyor ya. Abi çocuklar. Lan ne inatçı bir köpek ya, Allah'ım yarabbim hala gitmemiş lan.
Şeker, Hasretlik çeker. Çok sallanma kibar yarın cahil
Ya devam et sen ya.
Önce onu ye, önce onu ye.
Abi bir ayran yapar mısın bana ya?
Ayran.
Oo!
Hemen.
Siz kendiniz mi yapıyorsunuz bunları ya?
Evet.
Nerede, nasıl yapıyorsunuz? Anlat bakayım ya.
Bunu ineği sağıyorsun.
Hmm.
Süt çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra işte bir şekilde böyle oluyor.
Aa.
Nasıl?
Oh oh oh.
Güzel değil mi? Güzel.
Oh. Oh.
Hoş. Nuri iyi yapar Nuri.
Hmm.
Nuri biber çevir Nuri.
Nur abi ellerine sağlık ya.
Ya böyle dili gidince kendini yemeğe ver.
Osman abi de biber uzat be.
Biber
Neyse Osman abi dur ya, boş ver. Nuri'cim, Nuri abi.
güzel olmuş değil mi?
Nuri abi ellerine sağlık. <laughs>
Nuri kör değilse herhalde değilsin. Bir de dengesiz sen.
Nuri abi ellerine sağlık ya. Ellerine sağlık abi.
Bakar mısın? Atma lan atma, yanar alet yanar. Atar elini yere. O yüzden bak onlar bir saat bakalım. Ne yani? Ondan yani. Hadi. Hocam sen fındığı bulmuşsun. Böyle hepiniz acı bulur inşallah. Allah bulursa bilmiyorum.
Abdurrahman, Abdurrahman.
Abdurrahman.
Abdurrahman Nuri yesin sen şeyi al. Ver bakayım.
Osman abi bu abimiz kim?
Şey yap. Şuna çevir. Buyur. Buyur Ahmet'im.
Abdurrahman abimiz kim o?
He?
Abdurrahman abimiz kim?
Abdurrahman Almanya'da yaşıyor.
Almanya'da yaşıyor.
Ha, şimdi kar diye buraya geldi. <laughs> Kışı çok sever Abdurrahman.
Almanya'da kış yok mu?
Ekmek var Abdurrahman.
Hocam, hocam sana da vereyim hocam. Bu da bizim caminin imamı.
He, bu Alman arabası o zaman abimizin değil mi?
Ya şu caminin yobaz imamı.
Bizim köyün caminin imamı.
Vay imamım, imamım.
Yobaz.
Sen bana caiz mi?
Hocam sana
Helal et lan vereyim hocam.
Kamera var. Buradan.
Lan basma! Lan basma! Bas bas! Ahmet yavaş! Bas! Ha, tamam bas. Ne oldu? Bak ayağın altına çıktı. Çek onu. Dur. Çek bas. Arabanın girişi çek lan. Bir saniye dur dur dur. Bak ayaklarını aç. Ayaklarını aç. Şöyle. Ha şöyle. Şunları şöyle bak. Ayağını şuraya koy. Ha, bunu böyle tutman lazım. Anlatabiliyor muyum? Böyle tam girmeyecek orada. Bak girmiyor ama işte. Ayağını nasıl girmiyor? Tamam anladın mı? Böyle. Tamam. Ya bir ayağını güzel şey olur zaten. Ha, tamam şimdi bas. Bas. Sen bas. Bas. Abi abi ileri git. Abi ileri git. Bak bir saniye ya.
Dur. Dur. Tamam lan ya oğlum bırak ya. Şöyle tut işte. Ya. Kaç numara olsan ya. Şöyle ya. Hayır hayır öyle gitmen lazım. Abi ayağın yere vurunca olmuyor. Tamam devam et. Hadi yavaş yavaş kalk. Yavaş yavaş. Nasıl yapalım, hızlanalım mı? Hızlanalım mı? Hızlan hızlan. Hızlan yani. Çok hızlanma. Sana sana hızlansın diyor. Daha da diyor. Tamam dur. Dur lan. Tamam yürü.
Ahmet, ben memlekete selam
Vereyim hocam, dur
Vallahi
gönderebilir miyim?
tutayım şöyle.
abi tabii Osman abinin selamını al.
Memleketime buradan selamlar.
Memleket nere abi?
Nereydi lan?
Çorum alacak.
Çorum İskilip. İskilipliyim ben.
Abdurrahman abi Alman arabası senin mi ya?
Benim tabii ya. Kimin olacak başka?
Sen getirip götürüyor musun? Köylülere
Kim bilir
Yedin mi
yardımcı oluyor musun?
bunlar ne bilir
Ahmet'im, yedin mi?
Biliyorum Osman abi.
arabayı marabayı ya bunlar.
Ye ye.
Gel gel ya. Geri gel geri. Tamam adamsın ya. Gel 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 gel. Yavaş yavaş gel gel. Yavaş yavaş hadi nereye gel. Manyak mısın sen? Hadi ya. Hadi. Hop hadi. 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 Dur dur dur. Dur. Yavaş abi. Düzelt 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 düzelt. Dur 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 dur. Kalkamaz. Kalk kalk boş. Getir. Bak ayaklarını acımasın. Bak getir. Altına. Yavaş. Bana ayağım dondu. Dur lan Yunus abi geri gel. Yunus abi geri gel. Ya Yunus abi vermeyin şu arabayı ya. Tamam tamam. Yavaş yavaş. Bir saniye bir saniye. Hala kalkma. Yavaş kalk. Bak bak. Dur dur. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop hop hop.
Bu güzellik soydan olur.
3, 2, 1, tek.
Öldüm yalvar yalvar, sevdim yalvar yalvar.
Kalk abi.
İnce beyazdır gerdanı, topuktan bağlar şalvarı. Öldüm yalvar yalvar,
Nuri, sen de ye Nuri.
İmam.
sevdim
Hocam
Afiyet olsun.
İmam abi sen kaç senedir buradasın ya?
ne ister? Gömlek mi? Ben 3 senedir buradayım.
Kamera.
Ben Konya'dan geldim. Konya Selçuk Camii'nden.
Yani sen Nuri'nin çocukluğunu bilmiyorsun yani, öyle mi?
Burada Nuri çocuk bilmiyorum ya. Nuri imansızın teki.
Dinin tutulduğunu günü bilmiyorsun öyle mi?
Zaten iyi olmuş. Ne namaz var ne abdest var.
Öyle mi? Allah senin cezanı verecek Nuri.
Cenaze çağırıyor.
Nuri Allah senin cezanı verecek.
Hocam buhar niye tekrar çıktım ya? Neden? Buhar soğuk yani. <laughs> Hakikaten buhar soğuk. Hiç bilmiyorum. Güzel biraz sıcak. Yaptıralım ha. Buhar soğuk. Mahmut bu buhar nasıl soğuk oluyor böyle? Hı? Buhar nasıl? Şuraya bak şuraya bak. Soğuk. Baba soğuk. Çayın nasıl sıcak olmasını peki? Ben de eldiven buldum. Teorik olarak soğuk diye bir şey diyebilir misin yani? Efendim? Soğuk buhar. Olabilir mi? Olabilir. Çamaşırlar kuruyor yani.
Anam babam hayrına öldüm
Ama ellerine sağlık
Ahmet abi
yalvarı
Nuri.
bu Nuri var ya, babasını çayda terk etmiş, sen biliyor
yalvarı.
Vay vay sen.
musun?
<laughs>
Babası çaya düşmüş, gitmiş annesi de yine yemek istemiş.
İnce beyazdır gerdanı, topuktan bağlar
<laughs> Bir de konuşamıyor ya.
Nuri?
Homek ya homek.
şalvarı.
Lan orasını kes kes lan.
Öldüm yalvarı yalvarı, öldüm yalvarı yalvarı.
Başlat oğlum, o da otomatik normal. Çekiyor musun? Apo çekil bakayım.
İnce beyazdır gerdanı, topuktan bağlar şalvarı.
İlla ki illa ki. Oo. Arkadaşlar aranızda içi içi var mı?
Öldüm yalvarı.